Bir bardak su vermeyle bile olsa İmam Hüseyin Aleyhisselam'a hizmet edin. Onun yolunda bir şeyler yapmaya çalışın. Zira Allah katında Hüseyin Aleyhisselam için yapılan her amel makbuldür. Niyetiniz bu olsun. İmam Hüseyin Aleyhisselam için ben de bir şey yapıyorum ya Rabbim, bu yolda ben de varım diyebilmek. Bakın Efendimiz ne buyuruyor? İnnemel a'malu bin niyyeh. Ameller niyetlere göredir. Ve bir başka hadisinde Hazreti Ebu Zer'e hitaben şöyle buyurmuştur. Ey Ebu Zer, bütün işlerinde, hatta yemek ve içmek işlerinde bile niyet et. Eğer insan amellerini niyet ederek yaparsa Allah katında ibadet sayılır. Gezmesi ibadet olur, gülmesi ibadet olur, oynaması ibadet olur. Yeter ki niyetin olsun. Ya Rabbim, ben senin için yapıyorum. Ben İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın ziyaretçisini mutlu etmenin peşindeyim. Niyet bu olsun. Neden İmam Hüseyin Aleyhisselam bu kadar yücedir biliyor musunuz? Çünkü o her şeyini Rabbine feda etti. Canını verdi, evlatlarını verdi, ailesini esir bıraktı. Gözünde Allah rızasından başka hiçbir şey yoktu. Şimdi eğer biz onun yolunda bir şeyler yapıyor ve bunun karşılığında büyük mükafatlar umuyorsak bu çok bir şey midir? İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın yolunda yapılan hiçbir ameli küçük saymayın. Hiçbir ameli. Bir bardak su mu verebiliyorsun? Sen o bir bardak suyunu ver. Özellikle o bir bardak su bizler için önemlidir. Neden biliyor musunuz? Bir gün ravi diyor, İmam Sadık Aleyhisselam'ın evinde konakladım. Gece İmam Sadık Aleyhisselam'ın ibadetini gördüm. Nasıl ağlayarak, nasıl feryat, figan içinde Rabbi ile münacat ettiğini, Rabbine yalvardığını gördüm. Ve döndüm kendime dedim ya biz de mi ibadet ehliyiz? Gece yan gelip yatıyoruz ve ibadetimiz yok. Sabah oldu, uyandığımızda İmam Sadık Aleyhisselam'a söyledim. Ağacam, ben dün gece sizin ibadetinize şahit oldum ve kendimden utandım. İmam Sadık Aleyhisselam buyurdu, hayır öyle söyleme, sen de dün gece çok güzel ibadet ettin. Ağacam ben bir şey yapmadım ki deyince ravi, ağa buyuruyor ki sen dün gece susamıştın ve gece yarısı kalkıp bir bardak su içip Ceddim Hüseyin'i yad ettin. Esselamu aleyke ya Ebu Abdillah. İbadet değil mi zannedersiniz? Bir bardak su içip selam vermek ibadet değil midir zannederiz?
Bu yolda her ne amel yaparsan yap, Allah katında makbuldür. Esselamu aleyke ya Eba Abdullah. Eba Abdullah. Eba Abdullah.